Ne kadar verirse.
Tarhana firik e, ilk öncelikle yoğurt dövme ham maddesinden oluşur. Yoğurtla dövme, önce dövme pişirilir. Pişirimden sonra yoğurtla karıştırılır. Kekik ve tuz eklenir. Makinalarla serilir. Firik iki üç saat güneşin altında kuruduktan sonra firik olarak yenir. Daha fazla bir gün boyunca kurumaya bırakıldığı zaman tarhana haline gelir. E, tarhana çeşitleri cips tarhana, bademli tarhana olarak ayrılır. Ya genelde bizim Maraşlar, çocuklar bunu cips yerine, tarhanayı cips yerine yerler. Yaş olduğu için, daha ağır olduğu için firik fiyatımız iki yüz T L. Bu kurudukça hafiflediği için satış fiyatımız biraz daha yükseliyor. Tabii maliyet yükseldiği için. Tarhanamız iki yüz kırk T L cips tarhanamız. Bademli tarhanamız üç yüz seksen T L, kızarmış üç yüz T L.
Maraş'ta kimse kolay kolay bu patates çipslerini sevmez, zaten sağlıklı değil. Ama bu gördüğünüz şey yüksek lif ve protein, biraz da kar, tabii bayağı karbonhidrat da var. Tabii bu gördüğünüz bademli olan. Hem besleyici hem çok faydalı hem de uzun ömürlü bir yiyecek. Her yere götürüyoruz.
Tarhana Kahramanmaraş'a özgü yöresel bir yiyecek. Aslında geçmişten bugüne gelen doğal bir lezzet. Kahramanmaraş tarhanası her aşamada tüketilebilen, sağlığa uygun, sağlığa faydalı, çocuk gelişimine, kemik gelişimine birebir olan tarhanamız yaz aylarında firik sezonu dediğimiz e, firikle e, Kahramanmaraşlıların sofralarını zenginleştiriyor. Şimdi öncelikle altı Şubat'ta e, vefat eden vatandaşlarımıza e, Allah'tan rahmet diliyoruz. Yakınlarına başsağlığı dileriz. Evet, büyük bir, büyük bir felaket geçirdik. E, bunun yanı sıra tabii işletmelerde, imalatlarda, satış yerlerinde büyük sıkıntılar oldu. E, yaralar tam olarak sarılmasa da e, millet birbiriyle, vatandaşlarımız birbiriyle destek içerisinde, birbirlerine sahip çıkaraktan E, devletimiz de yeterince elinden geleni yaptığını düşünüyorum. İnşallah bir an önce bazı şeyler daha da hızlanır. Esnafımıza biraz daha destekler artar. Buğday cipsi olarak adlandırılıyor şu anda. Taze hemen çıkartıp yapılabiliyor. Ee, çeşitleri mevcut. İsteğe göre, talebe göre. Bademlisi oluyor, fıstıklısı, cevizlisi, fındıklısı, biberlisi, ketçaplısı, mayonezlisi, bunların çeşit çeşit, kuru meyvelisi. Her geçen gün çeşitlerimiz daha da çok artıyor. Arttıkça da bu memleketimiz adına, reklam, Maraş tarhanası adına güzel bir reklam oluyor diye düşünüyorum.